Ki yerini aldı. Atlar hazır artık. Ve atlar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Fatih Sultan Mehmet koşusu başladı. 2 numaralı Asmar Dubai 2 boy, 11 numaralı Tulumar 1 boy, 6 numaralı Madras da yine 1 boy gibi geciktiler. Liderliği 9 numaralı Patrick Star aldı. İç kulvardaki 5 numaralı Inevitable'ın yaklaşık 1,5 boy kadar önünde. 1200 metre start yerine doğru lider olarak gidiyor. Yaklaşık 4 boy geride 1 numaralı Altan 3. izliyor. O önde gitmeyi çok seviyordu ama buralarda 3. pozisyonda. Onun 1,5 boy kadar gerisinde 4 numaralı Çara Bank var. Onun 2 boy gerisinde 10 numaralı Touch the Moon. Touch the Moon'un dışında 7 numaralı Rüyakar. 3 boy geride 3 numaralı Burgas. Onun 2 boy gerisinde 8 numaralı The King Slayer. 2,5 boy geride 11 numaralı Tulumar. 3 boy geride 2 numaralı Asmar Dubai. Dışında 6 numaralı Madras. Son 800'den 600'e doğru akışlı bir şekilde kaçıyor. 9 numaralı Patrick Star farkı 6-7 boya kadar çıkarttı. Inevitable'ın, Charabank'in, Altan'ın ve Touch the Moon'un gayretleri var. Fatih Sultan Mehmet koşusunda düzlüğe 4 boy farkla 9 numaralı Patrick Star önde çıktı. 5 numaralı Inevitable'ın içeriden ortaya doğru, Charabank'in dışından 10 numaralı Touch the Moon'un daha geriden Burgas'ın gayretleri var. Patrick Star son 200 metre 2 boy farkla önde geldi. 10 numaralı Touch the Moon, 3 numaralı Burgas, The King Slayer geliyorlar. Burgas geliyor. Liderliği alıyor. 2 boy fark yapıyor. Şampiyon Halis, şampiyon Burgas'ı özlemiş. 3 yıl aradan sonra kazanıyor. 8 numaralı King Slayer ikinci. 9 numaralı Patrick Star üçüncü. 11 numaralı Tulumar dördüncü. 1 numaralı Altan da beşinci oldu. Fatih Sultan Mehmet koşusunu 3 numaralı Burgas genç rakiplerin önünde 3 yıl aradan sonra buluştu. Halis Karataş'la kazandı.